İsrail ordusunun Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın ölüm haberini duyurmasının ardından İran lideri Ali Hamaney'den ilk açıklama geldi. Siyonist rejimin iktidardaki terör çetesi Gazze'de bir yıldır sürdürdükleri canice savaştan ders almadı. Siyonist suçlular bilsin ki Hizbullah'ın Lübnan'daki güçlü yapısına bir zarar veremeyecek kadar önemsizler. Bölgedeki tüm direniş güçleri Hizbullah'ın yanında ve destekçisi. Bu bölgenin kaderini başta Hizbullah olmak üzere direniş güçleri belirleyecek. Allah'ın lütfuyla Lübnan, işgalci, kötü ve itibarsız düşmanı yaptıklarına pişman edecek. Tüm Müslümanların ellerindeki tüm imkanla Lübnan halkının ve onurlu Hizbullah'ın yanında yer almaları ve gaspçı, baskıcı, zalim rejime karşı onlara yardımcı olmaları başlıca görevleridir. İran'da Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın İsrail saldırısında ölümü dolayısıyla beş gün ulusal yas ilan edildi. Hamaney, Lübnan halkı ile hükümeti ve Hizbullah başta olmak üzere direniş cephesine başsağlığı dileyerek İran'da beş günlük yas ilan ettiğini bildirdi. Tahran'dan bilgi alan iki bölgesel yetkili Reuters'e yaptıkları açıklamada İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'in ülke içinde yüksek güvenlik önlemlerinin alındığı güvenli bir yere nakledildiğini söyledi. İran Air'ın Beyrut'a olan tüm uçuşları bir sonraki duyuruya kadar iptal edildi.